Kaptan Tsubasa Dream Team videoma hoş geldiniz. Soda açıklandı. J Y yeşil. Bu bond transfer. D C. D C Soda ya da Dreamfest geliyorsa yıl dönümünden önce meta büyük ölçüde değişecektir. Yeşil Japon. üç tip üç renk oyuncu, üç tane yirmi sekiz stat. Ana pasifi şey pardon takım skill'i. Pasif penaltı araya Side Master. altmış beş bin altmış altı bin defansı oluyor totalde. Köpek bir kart. Razor Sharp Grand Defense diye bir yeni kaymayla geliyor. beş yüz elli moment, dört yüz yetmiş beş enerji, blok ve intercept. Hidden'ları yüzde seksen şans otomatik blok ve pas kesme atıyor. Opposition Full Might yüzde on stat alıyor. Matchup'ta sadece geçerli. Full Body, Give Everything ya da Hidden'lı olan takımlarına yüzde veren, işte hani matchup kazanınca stat veren gibi hidden olan oyunculara karşı da yüzde on artıyor. Yani Santana'ya karşı tıt. Neydi onun adı? Hino Mino. Asyalılara üç veriyor. Yani Japon, Kore, Suudi Arap, Tayland düşünün. Recover yüzde seksen daha hızlı ayıkıyor yere düştü mü. Yancılar Trump, konuşmaya gerek yok. Meta defansçı. Misugi çaptan düştü ama yine zorluyor. Insight Master'ı falan var. Auto Intercept ve Morizaki. Tsubasa çıkalı iki bin beş yüz gün olmuş Dream Team. Onunla ilgili etkinlikleri var. Seçmeli bir bilet daha alacağız. Bu çok önemli bir şey. Pick-up transfer. altıncı stepte bir pick-up S S R garanti diyor.
Hino, Kat ve Kluivert var. Bir de Dream Ball, Black Ball vereceğim diyor. Ayın on beşinden sonra tabii bunlar. Bunların içinden bak ne diyor? Daily iki bin beş yüz Celebration Freely, yani özgürde seçilebilir. S S R garanti free transfer. You can pick obtain içindekilerden birini ya bu yıl dönümünde attığımız gibi ya da geçenki bilet gibi, ama pool çok geniş olduğu için büyük ihtimal gelenlerden birini. Bunlar tarihi eser. Bunları konuşmaya gerek yok. Michael var. Taçiler var. Hongo bu şut için. Şuraya kalırsa iş yapar. Bunları konuşmaya gerek yok. Şu da şut. Bu eh bu Hongo güzel. Eski. Debuff Zino. Eski D C Napo Pierre. D C Hyuga. Fest Natureza. Arap Nitta iki bin yirmi üç Nisan Mayıs'a kadar var. Şimdi aklıma gelen ya bak öteki çok küçüktü hatırlarsanız pulu. otuz kırk kat bunda büyük ihtimal atacağız. Bir tanesini seçebileceğiz. İnşallah iyi bir şey gelir. Challenge Road gelmiyor. World Challenge gelecek. Bir oyuncu anketi var. Onu da yapalım. İstediğiniz oyuncu kim olabilir? Bak bunu adlarını bulup yazmak lazım. Rework alması için. A M kart hangisi? D M kart hangisi? Defans, kaleci, maleci. Bak bu güzel bir şey. Ben bunun üstünde bir çalışmalarımı yapayım. Bak bu güzel, rework istenen adamları soruyor. Şu an abi metada hangi kart girirse gol atar. Michael. Mavi Feş Michael. Full power'ı falan yok.
S D C Hyuga. Bu kart. Full body yok bunda. Mavi Tsubasa. Ama kırmızı Silver. Bunun üstünde bir kafa yorup bir ayrı video yapayım ben. Daha da anlatacak bir şey yok. Etkinlik de yok. Hiçbir şey yok. Boş bir gün oldu. Soda güzel mi? Tabii ki güzel ama bir buçuk ay sonra S D F, forvet, orta saha, normal bir samuray, limitli bir milli takım formalı kart onu yer paspası yapacak. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.